Roblox ama sınırlı adımlarımız var. <laughs>
Sizce kim daha fazla yürüyebilecek?
Ben. Ben.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'la Limited Steps oyununu oynayacağız. Yani sınırlı adımlarımız var. Bir de her dakikada mı? iki üç dakikada bir mi? Artı on, artı yirmi vesaire adım geliyor bize. Neyse bakalım başlayalım. Haritayı gezeceğiz böyle.
Gelme, benim adımım az.
Gel hadi Eren, gel gel. Serhat gel. Gel gezelim oğlum.
Allah sizin ne yapsın ha? Allah sizin ne yapsın yani?
Radyoaktif sandviç mi? Aldım lan bir tane.
O ba o şeyi ad adamınızı götürüyor abi.
Götürüyor mu?
Bu arada ben de şarkı söyleyebiliyorum abi. Videodan sonra şarkı söylerim size.
Pişirmiyor, pişirmiyor.
Ben adamı bitireceğim.
Büyük Lims Green.
Bakın ben adamı bitireceğim. Bana vermeyeni var ya ta. Şu an geziyorum buraları.
Aha burada da bir şey var lan.
Eğer bana yirmi adım vermezseniz buradan intihar ederim.
Eren, radyoaktif soda buldum lan burada da. Radyoaktif soda içiyorum.
O zaman eee devam kısmı sıra bende. Daha fazla böyle saçma sapan bir işe yaramayan eee, değişik oyunlar istiyorsanız like atmasanız da çekeceğiz ama yine de like atın be.
Like atmayı,
Yani beğeni atın.
like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Roblox ama sınırlı adımlarımız var. <laughs> Lollipop sopası buldum neredeyse.
Nerede Emre abi? Emre abi gel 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 gel. Emre abi gel gel gel. Gel.
Neyse montalayacak mı insan biliyorum ben onu.
Gel gel.
Gel buraya gel.
Hop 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 kafası, kafasına sokar.
Gel buraya gel lan.
Hadi lan.
Minecraft çölü değil mi lan bura?
Aa milletin adımlarını çalıyorum. Bir dakika önüme geçme.
Yok değil.
<laughs>
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Emre'nin adımları gidiyor.
Hadi.
Oğlum adım gidiyor.
Emre a- adımlarını çalıyorum.
Oğlum lan.
<laughs>
Lan. Nereden aldın bu kılıcı? Aha kılıç buldum şurada. Yerden. Gel lan hadi. Sen mi ben mi oğlum? Hadi.
Lan,
Ver kalp buranı.
Hadi senin adım daha az.
Ya kılıcım gitti.
lan bende zaten üç yüz kırk sekiz var sal lan.
<laughs> Hadi tamam hadi.
Buradan çıkınca bir bok yapamıyorum ki.
Ver lan, ver lan, ver lan, ver lan, ver lan.
Tamam Hakan, seni keseceğim.
Şerif lan.
Senin adımın daha az.
Koyun, koyunlar disco yapıyor amına.
Benim iki, iki buçuk adımım var benim. Lan, lan bir buçukluk geldi lan. Git lan. Lan git.
Emre abi, Emre abi bak beni öldürürsen var ya.
Hadi hadi saldım.
Bak bir tane sandviç var.
Balonlar yukarı.
Bir tane daha sandviç var. Bir tane kola var.
Eren geliyorum yanına. Dur lan.
Bir tane kola var.
Gele. Oğlum ben gidiyorum.
Hepsini içeceğim.
Oha lan.
Ne geldim. Oha.
Yeşil top.
Eren o neydi lan? Balyoz gibi büyük bir şey lan.
Ben çıkardım, iyi izle.
Ha.
Sandviç.
Bu ne lan?
Bunu bir tane düşüyorum ben.
Aa, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor?
Yanıma gel. Bekle, gidecek o. Heh.
Ölüyor mu?
Dur bakayım kafaya düşerse ne olacak?
Git lan.
Emre abi siz neredesiniz?
Gücüm bitiyor amına. Emre, ben gel gel sana bir şey göstereceğim, gel.
Eren örümceği salacağım dur.
Sadece bu tuşa bas. Şu bu düğme tuşuna bas.
E, Emre abi adımım bitti Emre abi.
Ama dur, basmadan önce E'ye şey tut. Sana artı bir veriyor.
Emre abi adımım bitti.
Oğlum burada adım çekiyor lan. Nerede atıyor? <laughs>
He.
Emre abi adımım bitti.
Neyse.
Adım verin ne olur please.
Yapacak bir şey yok.
Ben
Ya bir, bir tane
Eren
ben çıkıyorum gençler.
atın bir tane. Bir
Eren bunu
Adım
tane atın.
salıyorum ben.
çıkmam gerektiği için. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sizce kim daha fazla yürüyebilecek?
<laughs>
Ben. Ben. Eyvallah.
Atlıyorum lan aşağı. <laughs> Berat gel gidelim gel. Hakan gelemez.
Ben aa, kimse adım atma, hadi görüşürüz.
<laughs> İşte düştü bir de. <laughs> Lan Serhat gel gel devam edelim biz. Bak,
Allah'ını seviyorsunuz abi. Abi e, kardeşim evde ekmek bekliyor, adım bekliyor abi.
gel gel bir şey bulduk, dur bir dur.
Abi kurbanınız olayım abi.
Bunun bir sonraki güncelleme oyununda bir amacı olacak.
Abi.
Bitirmek için iki tembeldik. Bu neymiş la? Serhat bak bununla konuş. Kardeşini bulalım.
Hani neredesiniz?
Aşağıdayız ya.
Hani aşağıdan da nerede aşağıda? Bulamıyorum.
Bu babalar kurtarmaz.
Aa buldum.
Bul.
L- Lollipop'un kardeşi.
Gel Serhat yukarı çıkalım bakalım. Ha? Nereye çıkıyoruz? Ulan düştüm lan. Yeni güncelleme burada. Buraya gel. Lollipoplar buraya geliyor. Lollipop burada mı yoksa lan Serhat? Girelim Serhat buraya. Yine adı bitmeden. Lollipop'un kardeşi burada da değil herhalde. Serhat koş gel. Hakan sen de gel. Crow sen neredesin? Sen de gel hadi.
Adamım yok benim. Ben nasıl geleyim?
Burada sadece cool'lar olabilir. Oha.
Yolun ortasında adımım biter Allah Allah.
beş beş bin adım gerekli diyor lan. Buraya hayatta giremeyiz.
Aa reset atalım. Dur la ben oyundan çıkıp tekrar gireyim. Hi hi. Hile.
Tabi tabi.
Hile buldum.
Bir tane daha yiyecek yiyoruz.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
doksan saniyede sana on adım geliyormuş. Premium olunca yirmi adım kazanıyormuşsun. Pro üye olursan premium'la aynı alıyorum.
Ben şu an
Oyunun grubuna girersin yirmi adım.
kanala abone ol. Neyse. Zaten abone olacaklar da biz gene hatırlatma yapalım.
Kapı sili halka. Bu neymiş lan? Eve bakalım. Dördüncü boyut zamanlı sandalye. Nerede lan o sandalye?
Kapıyı aç, ne yapıyor? Emre hayırlı olsun. Ben kapı, kapı oldum, ben kapı. Kapı oldum.
<laughs> Serhat buldum lan. Sandalye yukarıda. Ne olacak o?
Ben otururum. Ben, ben otururum. E, Emre abi, Emre abi, Emre abi bak. Otururum ben, otururum.
Hadi hadi hadi. Oturulmuyor ki, nasıl oturacağız?
Bir dakika. Vay vay vay, telefon. Onun telefonu saatteymiş lan.
Bekon'un sıfır adımı kalmış. Bekon, Bekon ve doksan saniye bekledi. on adım kazandı. Ve onu da bitiriyor. La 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 dur dur dur, sıfır adımın kaldı gene. <laughs>
Kaldım böyle.
Serhat'ın adımı çok var ya.
Bu arada Discord sunucumuzdan gelmeyi unutmayın ha.
Oo bitiyor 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 bitiyor.
Adam sen gel lan yanıma. Sen, adam sen gel lan yanıma.
Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.